Allah beni hem millete karşı hem siz gibi sevdiğim dostlarıma karşı mahcup etmesin.
Amin.
Herkese dua ediyoruz. Baş üstüne taş koyan herkese biz dua edeceğiz. Geçmişi iyi anacağız ki gelecek de bizi çok iyi ansın.
Size nedir? Gök kubbede hoş bir selamdır.
Aynen. Aynen. Kılıç ailesi benim için kıymetlidir.
Oluştu teveccühünüz, şerefinizdir. Teşekkür. Sen de
Her zaman da başımızın tacısınız.
sen de
Bir evlat gibiyim ben size. O kadar sizi yakın bilirim, samimi bilirim.
Şahmettin Bey buraya görevli ilk ilçeyi kuran ilçe başkanımız Şahmettin Bey'dir.
Kader Partisi'nde baba baba.
Gittik, tabii arabalar peş peşe gidiyoruz. O gittik, şehir bitti.
Şehre girmeden
Yani şehre girmeden şey oldu.
konvoy durdu.
Konvoy durdu. Ne oldu? Trafik, araç gitmiyor.
Kalmışım koskoca okulda bir tane ne bizim taraftarımız var ne seçmenimiz var.
Çok güzel bir e, anıydı öyle. Gittik orada, o gece kaldık abi orada. iki bin dokuzda ne yaptık abi? iki bin dokuzda da bayrağı yukarı taşıdık. iki bin on dörtte de bayrağı taşıdık.
iki bin sekiz.
iki bin on dokuzda da bunu diktik. Şimdi iki bin yirmi dörtte boynumuza bize yüklenmiş bir misyon var abi. O misyonda Cumhur İttifakı'nın bayrağını yukarı dikmek. En büyük temel taşı sizlersiniz. Biz bunu Orhan abiyle yaptık. Biz Halil Akuroz'la yaptık. Nuri abiyle yaptık. Rahmetli Rahman'a kavuşan Hicabi abiyle yaptık. Taşdelen'de Sait abiyle yaptık biz bunu. Biz iki bin dokuzda sizlerle o bayrağı uçlara diktik. Çekmeköy'de hiç kimsenin hayal etmediği sonuçları hep beraber aldık. Bizim teşkilatın her kademesinde görev yapan her bir kardeşimin emeği var. En çok duaya ihtiyacım var. Dua edin inşallah. Allah razı olsun. Dualarını eksik etme inşallah abi. Tamam abi. Bizim sizin dualarınıza ihtiyacımız var. Benim her şeyden önce sizlere ihtiyacım var. Sizin gibi dostlarım olduğu sürece bizim sırtımız yere gelmez inşallah.
Başkanım size de yakışacak ya.
Allah. <laughs>